Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir zaman sonra kanalda yeni bir kutu açılış videosu çekiyorum. Ee, bu videoda mini bir klavye seti, klavye mouse setinin kutu açılışını yapacağım. Ee, hemen başlayalım kutu açılışıyla. Ben de o sırada size özelliklerinden bahsedeyim. Ürünü Amazon'dan aldım. Bir gün içinde hemen geldi. Akşam sipariş verdim, sabah geldi. Şimdi bu ürün daha önce Piranha markası adı altında A yüz birlerde satılıyordu. Gördüğünüz gibi kutusu bu şekilde, dünyanın en küçük klavyesi seti diye geçiyor. Android T V box'larda, Smart T V'lerde, akıllı telefonlarda, konsollarda, bilgisayarlarda, not-, notebook'larda kullanabildiğiniz bir ürün bu. Daha önce ben bir arkadaşımda kullanmıştım ve memnun kalmıştım bu şekilde. Ee, ben de televizyon aldıktan sonra özellikle Android tele-, televizyonlarda, e, klavyeyi tek tek kontrol etmek yerine bu şekilde kontrol etmek gayet faydalı ve hızlı oluyor. Ürün gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. U S B kablosuyla birlikte geliyor. Şarj ediyorsunuz ve ürünün şarjı gerçekten çok fazla gidiyor. Burada çok ufak bir kullanım kılavuzu var. Bunu geçiyorum. Windows X P, Windows iki bin falan yazıyor içindeki, çok aslında eskide bir ürün. Ürünün arka kısmını açtığımızda burada görmüş olduğunuz eski Nokia, e, bataryalarından hatırlayacaksınızdır bunu. E, batarya var. U S B kısmı da dongle'ını da buradan alamadım. Hı. Şu şekilde aldım. Şimdi bunu kapatıyoruz hemen. Ve dongle'ını takalım. Ürünü buradan şarj edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şuradan da açma kapama tuşu var. Bunu böyle kaydırdığımızda gördüğünüz gibi ürün, e, çalışmaya başlıyor. Burada kısa yollar var. Play tuşu. E, herhangi bir şey varsa direkt buna bastığımız zaman play modunda hemen oynat diyor. Arama butonuna bastığımızda Windows'un arama çubuğuna gidiyor. Ana sayfaya dediğimizde şu anda Google Chrome açık olduğu için Google Chrome'un ana sayfasına gidiyor. E bağlantısına bağlantımızda şu anda boş. E, mouse tıklama özelliği buradan da yapılabiliyor. Bu şek-, burada yine play tuşu, durdurma tuşu ve ses açıp kapayıp next, e, ileri geri tuşları var.
Ee, burada sağ tık, sol tık ve sağ tık var. Burada home page var. Mouse'u da buradan kontrol edebiliyoruz. Mousepad ise daha önce e, kullanmış olduğumuz e, sert mousepad'lerin e, yüzeyi gibi. Yani plastik kalitesi çok aşırı iyi değil ama fiyat performans olarak da çok çok aşırı uygun ve mantıklı bir ürün diye düşünüyorum. Hemen e, buradan bunu mesela not defterini açalım. Tuşlarını kontrol edelim. Herhangi çalışmayan, basmayan bir tuşu yok. Buradan Shift'e bastığımız zaman, Caps'e bastığımız zaman pardon, büyük harfleri de çalışıyor. Enter tuşu da yine aynı şekilde hepsi çalışıyor. Boşluk tuşumuz da burada. Yine F N tuşu var. F N ile diğer arayüzleri de kontrol edebiliyoruz. Şimdi size biraz daha ürünün detaylarından bahsedeyim. Ee, Amazon'dan aldığım marka Porum marka. Bu ürünün linkini e, aşağıya bırakıyorum. Oradan yine almak isteyenler alabilir. E, paket boyutları on dokuz on bir ve üç nokta iki santim e, özelliklerinde ve yüz kırk gram bir ağırlığı var. E, ürünün rengi siyah ama renklerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Burada yine şarj göstergesi var. Bittiği zaman şarj takmanız zaman burada yanıyor. Ee, ürün dediğim gibi yüz kırk gram ağırlığında ve Çin menşeli bir ürün. Ee, diğer özelliklerine gelecek olursak burada tam olarak doksan iki tane tuş var ve iki nokta dört gigahertzlik kablosuz dokunmatik yüzeyli bu klavyesini görüyorsunuz. Evet, bu dokunmatik yüzeyini görüyorsunuz. Ee, dokunmatiğin hızını yine ayarlayabiliyorsunuz diye yazıyor ama ben nasıl olduğunu burada çözemedim. Eğer kullanan ya da bilen varsa lütfen yorumlarda bunu belirtsin. E, tuşların hissiyatı gayet güzel. Hani bu eski tuşlu telefonların aslında Nokia on bir çift sıfır gibi yumuşak, böyle hissedilebilir bir yüzeyi var. E, bunu bu şekilde e, kullanırken aslında çok rahat ediyorsunuz. E, menzilinden bahsetmek istiyorum. Menzili on beş metreye kadar e, kontrol edilebilir olarak gözüküyor ama on beş metre zaten ev için çok fazla olduğu için ben maksimum üç dört metreden bunu bir deneyeceğim. Ee, normalde kullanmadığınız zaman ürünün e, kendine uyku moduna alma özelliği var. O yüzden şarjı çok uzun bir süre gidiyor. Ekstra bir şey yapmanıza hiç gerek kalmıyor.
Zaten lityum batarya pilleri de çok çok ucuza bulabilirsiniz. Ee, eski telefoncularda eski ürünler olabilir. Sıfırını bulmak da biraz zor olabilir ama e, çok sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani yeni teknolojiye geçilebilir miydi? E, geçirilebilirdi ama bak yani şu anlık bu şekilde. Ürünün dediğim gibi temel üç rengi var. Kırmızı, yeşil ve mavi olarak kullanabiliyorsunuz. F N artı F, F bir yaptığınız zaman da e, kapatıp açabiliyorsunuz. Yani bağlantı sağlayabiliyor. E, U S B kısmını, dongle kısmını çıkarıp takmanıza hiç gerek kalmıyor böylelikle. Şimdi bir de bunu bilgisayardan sonra televizyonda deneyelim. Bakalım nasıl oluyor. E, oradan da memnun kalacak mıyız? Şimdi ürünün U S B kısmını televizyonun arkasında bulunan, e, U S B yerine takıyoruz. Hemen buradan. Zaten takılı olduğunda şuradaki bağlantı otomatik olarak, e, sönüyor. Eğer dongle takmazsanız ama enerji alıyorsa burada kırmızı bir ışık yanıyor. Şimdi bakalım.
Enerjik başladık.
Evet, şimdi yine aynı şekilde tuşları buradan kullanabiliyoruz. Arama kısmında geldiğimizde de, e, bir normal bir, e, normal bir televizyon kumandasına göre çok daha hızlı ve rahat bir şekilde bu ürünü kullanabiliyorsunuz. E, tavsiye eder miyim? E, yüz liralık bir ürün bu. yüz otuz liralık bir ürün. E, yüz otuz liralık ürün için mutlaka hani, e, normal bir kumandayla yapacağınız, e, şununla tek tek böyle tık tık yapacağınız için bunun yerine çok kullanışlı klavye mouse setini kullanabilirsiniz. Hem küçük hem çok yer kaplamıyor. Kullanmayacağınız zamanlarda yine bunu kullanmaya devam edebilirsiniz. Ee, eğer siz satın aldıysanız, kullanıyorsanız, e, ya da sormak istediğiniz bir şey varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. E, aklınızda başka bir şey varsa yine lütfen yazmaktan çekinmeyin. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.